Arkadaşlar şimdiki durağımız ise Mardin Midyat Beyaz Su. Beyaz Su hafta sonu gelip dinlenebileceğiniz, özellikle adından da anlaşılacağı gibi bir suyun kenarında oturup piknik yapabileceğiniz ya da hafta sonunuzu güzel geçirebileceğiniz bir mekan. Öncelikle konumundan bahsedeyim arkadaşlar. Beyaz Su Midyat ve Nusaybin arasında hemen hemen ikisinin ortasına denk geliyor. Adından da anlaşılacağı gibi burada bir dere var ve adı Beyaz Su. Beyaz suyun anlamı peki nereden geliyor? Bu suyun çıktığı yerden köpürerek çıkıyor ve suyun üzerinde bir köpük oluşuyor ve o kısımdaki beyazlıktan dolayı adını Beyaz Su olarak koymuşlar. Bir de bu beyaz su nereden çıkıyor? İki dağın arasında bir yer altında taşın altından çıkıyor arkadaşlar. Beyaz Su bir dere. Bu dere üzerinde birçok sosyal tesis var. Ben bunlardan bir tanesindeyim ve biz Dicle 2 Nebi Usta'nın yerindeyiz. Burası da oldukça güzel bir mekan. Şimdi beyaz suyun üzerinde böyle tahtlar var. İnsanların otururken böyle ayaklarını suya koyduğu, dinlendiği bir tesis burası. Şimdi bu tesisi bir gezelim. Bunun gibi dere boyunca bir 5-10 kilometre bu şekilde tesisler var. İnsanların gelip burada dinlenebileceği çok güzel alanlar oluşturulmuş. Şimdi bu tesislerde neler yapabiliriz? Nargile içebiliriz, okey oynayabiliriz, çay içebiliriz, yemek yiyebiliriz gibi birçok imkan var. Bir de karşıda görünen tahtlar var. Mesela onlarda da ailenizle gelip kendi yemeğinizi getirip orada da piknik yapabilirsiniz ya da vakit geçirebilirsiniz. Onların da ücretleri çok daha farklı. Yani yemek yemiyorsunuz, sadece taht ücreti ödeyip pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Biz de bu Mardin Beyaz Su'da ağırlayan Midyat İlçe Müftüsü'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz misafirperverliğinden dolayı arkadaşlar. Bulunduğumuz coğrafya kaynaklı suyun ne kadar çok <laughs> ihtiyaç olduğunu buraya geldiğinizde anlarsınız. Çünkü oldukça sıcak ve insanlar suyun kenarında ferahlayarak zaman geçiriyorlar.
Arkadaşlar suya da biz de az önce dokunduk. İnanılmaz soğuk. Yani böyle aktığı için muhtemelen soğuk oluyor. Biz de şimdi birazdan suyun kaynağına gideceğiz. Zaten bulunduğumuz konum suyun kaynağına çok yakın. Bir de gidip çıktığı yere bakacağız. Bunun gibi tesisleri arkadaşlar söylediğim gibi birkaç kilometre devam ederek bulabilirsiniz. Arkadaşlar bugün Midyat Beyazsu'dayız ve Dicle 2 restorandayız. Nebi Usta'nın yerindeyiz. Bize arkadaşımız şimdi mekanla ilgili gerekli bilgileri aktaracak.
Öncelikle ben Orhan, Dicle 2'nin personeliyim. Yerimiz Dicle 2, Beyaz Su Mardin'in içerisinde oluyor. Midyat bölümünde. Nusaybin yolu üzerindeyiz. Çarşı içerisindeyiz şu anda. Mehtap Hanım bizim videolarımızı çekmek için geldi. Hoş geldi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Yerimiz 600 kişiliktir. Yemeklerimiz, hayvanlarımız kendimize aittir. Ayranlarımız var, yayık ayranlarımız. Hepinizi bekliyoruz Dicle 2 restoranta. Hoş geldiniz şimdiden tekrardan söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok memnun kaldık gerçekten.
Sağ olun.
Arkadaşların hizmeti, yediğimiz yemekler olsa gerek. Her şey dört dörtlüktü. Biz de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar suyun çıktığı yeri de bu şekilde gösterebilirim size. En yakın bu şekilde yaklaşabildik.
Arkadaşlar şu anda Mardin Midyat'tayız. Midyat'ın merkezindeyiz ve arkamda görmüş olduğunuz çarşı genelde gümüş satan dükkanlarla dolu ve birkaç işte şarap satan dükkanlar da var. Burası farklı kültürlere ev sahipliği yapıyor. Mardin Midyat'ta görebileceğiniz yerleri de şöyle sıralayabilirim. Belli başlılarını söyleyeyim. Mor Gabriel Manastırı, Meryem Ana Kilisesi, Midyat Konuk Evi ve bir sürü kilise ve cami var arkadaşlar. Gezebileceğiniz yer oldukça fazla ve birçok kültüre de ev sahipliği yapmış olan Midyat gezebileceğiniz çok güzel yerlerden bir tanesidir. Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz cami ise Midyat'ın genel anlamda halkı Süryani olduğu için genel anlamda kiliseler var ve bu bölgede yapılan ilk cami bu camidir ve adı Cevat Paşa Camisi'dir. Şimdi ise Midyat Konuk Evi'nin olduğu sokaktayız. Arkadaşlar sokak ışıl ışıl, canlı ve bu saatte yaklaşık saat 8. Ona rağmen sokak ve konuk evi oldukça canlı. Biz şimdi konuk evine doğru devam edeceğiz. Burası da Midyat Belediyesi'nin konuk evi arkadaşlar. Şu an girişindeyiz. Şu an size bir göstereyim. Midyat Konuk Evi, Midyat'ın tarihini sizlere yansıtabilecek bir konak arkadaşlar. Şöyle ki buranın ilk yapım tarihi 1914 olarak bilinmekte ve katları yıllar geçtikçe çıkılmıştır. Şimdi bir de konuk evinin içini göreceğiz.
Arkadaşlar burada birçok dizi çekilmiştir. Hala da çekimlerine devam edilen diziler var. Söylediğim gibi Mardin ve Midyat birçok kültüre tanıklık ettiği gibi bizlere de misafirperverlik yapıyor bu evler. Terasındayız. Oo, manzara harika. Midyat'ta Mardin gibi gündüzü bir harika, gecesi ayrı bir harika. Ay da bize eşlik etti bu gece. Arkadaşlar bu konuk evinin üst katında, yani terasında güzel bir kafe yapılmış. İnsanlar burada hem manzarayı izliyor hem de bir şeyler içip keyif yapıyorlar. Arkadaşlar konuk evinin biz en üst ve 4. katındayız şu an. Midyat'ın en yüksek yerlerinden bir tanesindeyiz. Karşımızda bir kilise görüyoruz ve sol tarafımızda başka bir kilise daha. Ve bize eşlik eden harika bir dolunay. Arkadaşlar Midyat'tan göstereceklerim şimdilik bu kadar. Biz akşam saatlerinde olduğumuz için sadece konuk evini gezebildik ve gösterebildik. Diğer yerler söylediğim gibi manastırlar ve kiliseleri gündüz gelip detaylıca gezebilirsiniz. Arkadaşlar Mardin turumuzun sonuna geldik. Mardin'i bir ya da birkaç video sığdırmak oldukça zor oldu bizim için. Gezilecek o kadar çok tarihi ve güzel yer var ki sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz belli başlı yerleri görüp gezdik ve sizlere kısa kısa tanıtmaya çalıştık. Sizler de gelirseniz referans olsun diye. Söylediğim gibi bir sürü yer var. İşte medreseler, camiler, kiliseler, antik kentler ya da bir sürü taş yapıt ama dolu dolu geçen bizim için birkaç gün oldu. Sizlere de burayı kesinlikle görmenizi tavsiye ediyorum. Tarihi anlamda çok çok yüklü bir şehir diyebilirim. Mardin'i yani bir şehir olarak değerlendiriyorum ama çok çok büyük ve tarihimizde önemli bir yere sahiptir. Türkiye'de gezilebilecek en önemli yerlerden bir tanesi de kesinlikle Mardin'dir. Mardin'den sizlere göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için de güzel ve eğlenceli bir video olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.